Yapımı tamamlandı. Yeni Cumhurbaşkanı'nın ilk yurt dışı ziyaretinde de görücüye çıktı. Geçtiğimiz Cuma günü Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi tur. Geniş gövdeli, uzun menzilli Airbus 330-200, 90 koltuklu iş jeti. Boyama işlemi ise Habom'da yapıldı. Uçağın bir tarafına Türkiye Cumhuriyeti, diğer tarafına ise Republic of Turkey yazıldı. Uçağın kuyruğunda TC ana uçağındaki gibi de bir Türk bayrağı yapıldı. Kablosuz internet sisteminin yer aldığı uçakta füze savar donanım bulunuyor. Uçağın ekstra yakıt tanklarıyla menzili 15.400 kilometreye çıktı. Yani İstanbul'dan Los Angeles'a hiç aktarma yapmadan tam dolu olarak tek seferde uçabiliyor. Uçak yakıt ikmalsiz Avustralya kıtasına da gidebiliyor. Böylece bu uçakla İstanbul'dan direkt olarak Tahiti hariç her yere uçulabilecek. Fotoğraflar Airbus firmasının sunduğu fabrika çıkış A330-200 Prestige görselleri. Ama tur Cumhurbaşkanlığı için özel olarak modifiye edildi.